Merhaba E-motor izleyicileri. Bugün sizlerle elektrikli araba dünyasında en çok tutulan modelleri inceleyeceğiz. Elektrikli araçlar her geçen gün daha popüler hale geliyor ve biz de bu trendi yakından takip ediyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk tanıtacağımız model Arora s1. S1 modeli 72 volt 58 amperlik jel batarya ile donatılmış olup tek bir şarjla 70-90 km menzil sunarak günlük kısa mesafeli yolculuklar için ideal bir çözüm sunar. Ev tipi priz 220 volt ile şarj edilebilen bu araç 6-8 saat içinde şarj olabilmektedir. Bu, kullanıcıların rahatlıkla evde veya işte şarj ederek araçlarını her zaman hazırda tutmalarını sağlar. Hız konusunda ise Arora S1 maksimum 45 km hıza sahiptir. Bu hız şehir içi trafiğe uygunluğu ve güvenli sürüş deneyimi sağlaması açısından önemlidir. Arora S1 disk frenlerle donatılmış olup güvenli ve etkili bir frenleme performansı sunar. S1 modelinin net ağırlığı 340 kg olup maksimum 600 kilogram ağırlığa kadar taşıma kapasitesine sahiptir. Ayrıca bu model dijital klima ve USB multimedya bağlantısı gibi modern özelliklerle donatılmıştır. Regal M1 sportif ve modern tasarımıyla göz kamaştırıyor. Hidrolik direksiyona sahip olan bu araç, MacPherson süspansiyonları, geniş LCD panel, geri görüş kamerası, Bluetooth bağlantısı ve LED stop lambaları gibi donanımlar aracın dinamik ve ilerici karakterini vurguluyor. İç tasarımda ise ortam aydınlatma şıklığını öne çıkaran Regal M1, benzersiz tasarımı için 3 renk konseptini kusursuz bir şekilde uyarlıyor. Yüksek performanslı bataryası ve güçlü motoru ile yeni M1 3,5 kW gücündeki motoruyla yüksek bir performans sağlıyor. Araç 4-8 saat arasında tam şarj olabiliyor. Tam dolu bir batarya ile 100-130 km mesafe kat edebilmek mümkün. Maksimum 50 km hıza ulaşabilen bu model şehir içi kullanım için ideal bir seçenek sunuyor. Kuba City, bu elektrikli aracımız 3000 Watt motor gücüyle şehir trafiğinde kullanıcılarının tüm beklentilerini karşılar. Sürüş tarzınıza uygun ayarlanabilir sürüş modları ve süspansiyonları sayesinde ekstra konfor sunar. City, tüm sürüş detaylarını size sunan geniş LCD panele sahiptir. Bu panel ayrıca geri görüş özelliği ile fark yaratır. Şarj süresi 6-8 saat olan bu modelimiz tek bir şarjla 90 km sürüş mesafesi sunar ve 3 kişilik kapasiteye sahiptir. Maksimum hızı 45 km olan bu model ön disk ve arka kampana fren sistemleri ile donatılmıştır. Geniş LCD ekranı ve geri görüş kamerası sürüş sırasında kullanıcıya büyük kolaylık sağlar. Bir diğer modelimiz yuki amy. Bu araç şehir içi kullanım için tasarlanmış bir elektrikli araç olarak dikkat çekiyor. Sportif ve modern tasarımıyla göz kamaştıran bu araç pek çok kullanışlı özellikle donatılmış. Yuki amy 4000 Watt gücünde bir motorla donatılmıştır. Bu motor araca yüksek performans sağlarken 6 aküyle çalışan bu model tam dolu bir batarya ile 80-100 km menzil sunuyor. Şarj süresi ise 6 saat olup kullanıcıların rahatlıkla evde veya işte şarj edebilmesini sağlıyor. Maksimum 45 km hıza ulaşabilen bu model, şehir içi trafiğe uygunluğu ve güvenli sürüş deneyimi sağlaması açısından önemli. Disk fren sistemi, güvenli ve etkili bir frenleme performansı sunar. Otomatik camlar ve merkezi kilit sistemi, sürüş konforunu artıran diğer özellikler arasında yer alıyor.
E-motor ailesi olarak elektrikli araçlar dünyasına hız kesmeden devam ediyoruz. Daha fazla bilgi ve inceleme için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Favori modellerimizde sıra Volta ev1'de şık ve modern tasarımıyla şehir hayatında tarzınızı ortaya çıkarıyor. Gelişmiş yol tutuşu ile güvenli bir sürüş sunan bu model, park yeri bulma ve park etme sorunlarını geri görüş kamerası ve sesli uyarı sistemi ile çözüyor. Açılır tavanı, açılabilir arka camı ve ısıtma sistemi yolculukları keyifli hale getiriyor. Bluetooth ve USB müzik çalar özellikleri ile müziğinizin keyfini çıkarabilir, USB şarj özelliği ile telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Volta ev1 72 volt 58 amperlik Vearla jel aküsü ile tek şarjda 63 km menzil sunuyor ve 7-8 saatte şarj oluyor. Maksimum 45 km hıza ulaşabilen bu model şehir içi ulaşım için ideal. 2,0 kW gücündeki motoru ve 415 kilogram ağırlığıyla kompakt ve kullanışlı bir model olarak öne çıkıyor. Sıradaki modelimiz rainwoll RW10. Bu model arkadan çekişli sürüş modu, MacPherson ön süspansiyon ve bağımsız arka süspansiyon ile üstün bir yol tutuş sunar. Ön disk ve arka kampana fren sistemi, EPS, ABS ve tam otomatik vites gibi özelliklerle donatılmıştır. Ayrıca rejeneratif fren sistemi ve elektrikli direksiyonda standart olarak sunulmaktadır. Bu modelde klima, uzaktan kumanda, hareket halinde güvenlik kilidi, lastik basınç sensörü, arka park sensörü gibi konfor ve güvenlik özellikleri bulunmaktadır. Bluetooth, stereo ses çıkışı, ekonomik ve spor sürüş modları, kemer ikaz uyarı sistemi, güvenlik alarmı ve arka sis farı gibi ek opsiyonel özellikler de mevcuttur. Rainwoll'un performansı ise etkileyici, maksimum 90 km hıza ulaşabilir ve tek şarjda 120 km menzil sağlar. PMAC motor tipine sahip olan araç 6-7 saatte tam şarj olabilir ve şarj cihazının gücü 2 kW'tir. Türkiye'de isim yapmış ve kendini ispatlamış bir diğer modelse Citroen Ami. Bu model şehir içinde pratik ve çevre dostu bir ulaşım sağlayan mikro elektrikli araçtır. Bu kompakt araç elektrikli motoru sayesinde maksimum 45 km hıza ulaşabilir. 5,5 kW lityum iyon bataryasıyla yaklaşık 75 km menzil sunar ve ev tipi prizlerde yaklaşık 3 saatte tam şarj olabilir. Bugün sizlerle piyasadaki en popüler elektrikli araçları inceledik. Unutmayın, araç seçimi sizin ihtiyaçlarınıza ve kullanım koşullarınıza göre değişir. Amacımız bu araçlar hakkında size faydalı bilgiler sunmak. E-motor olarak elektrikli araçlar dünyasına hız kesmeden devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.